Bu polinomun sadece bir tane gerçel kökü vardır diyor. Bak çok önemli bir bilgi. Bir tane gerçek kökü varmış. Üçüncü dereceden bir tane. Sonra P1 eşittir 0 diyor. Zaten o kökü söyledi bak. P1 eşittir 0 ne demek? Px polinomunun kökü 1 demek. Bir tane gerçek kökü vardı. O da 1'miş zaten. A tam sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar Px polinomunu yazalım. Px eşittir. Şimdi x yerine 1 yazdığımda 0 çıkıyor mu? Demek ki x eksi 1 bir çarpanı. Bu 1. 2. Şimdi üçüncü dereceden olduğuna göre buraya ikinci dereceden bir şey yazacağım. X kare artı m, hatta şöyle yazalım. Şöyle yazalım. Şöyle yazalım. Mx kare artı nx artı k. Değil mi? Birinci dereceden bir şey çarpı ikinci dereceden bir şey. Şimdi buradaki m yerine ne yazacağız? Bakın x küp baş katsayısı 1. Dolayısıyla bununla bunu çarptığınızda mx küp gelecek ama 1x küp gelmesi lazım. Demek ki zaten m'in cevabı 1. M eşittir 1. Şimdi sabit terime bakıyoruz, eksi 2. Sabit terim şu sabitlerin çarpımından gelecek zaten. Eksi 1 ile k'nın çarpımı eksi 2 olacak. Demek ki buradaki k'nın 2 olması lazım. O zaman çok güzel. X eksi 1 çarpı polinom eşitliğinden yaptık. Yapalım bunları. X kare artı n çarpı x artı 2. Bu px polinomu. Şimdi bu polinomun bir tane kökü vardır diyor. O zaten şu. X eşittir 1. Demek ki bir tane kökü olduğuna göre yanındaki ikinci dereceden çarpanın neyi yok? Kökü yok. Demek ki bu ikinci dereceden ifadenin kökü yok. O zaman bunu denklem haline getirsek. Yani desek ki x kare artı nx artı 2 eşittir 0 desek. İşte bu ikinci dereceden denklemin neyi yok arkadaşlar? Herhangi bir kökü yok. Kökü yoksa deltası sıfırdan küçük. Hemen deltasına bakalım. N kare eksi 4 çarpı 1 çarpı c'si de 2 küçüktür 0. Buradan n kare eksi 8 karşı tarafa 8 diye geçer. N kare küçüktür 8. Şimdi bakın arkadaşlar. A bir tam sayı görüyor musunuz? B de bir tam sayı. Zaten eksi 1 de bir tam sayı. Buradaki 1 de bir tam sayı. Yani bu px polinomunun bütün katsayıları tam sayı. Dolayısıyla buradaki n de bir tam sayı olmak zorunda. Çünkü bu n de sonuçta px polinomunun dağıttığımız zaman bir katsayısı geliyor. Dolayısıyla bu n bir tam sayı. Bir tam sayıysa bir tam sayının karesi 8'den nasıl küçük olur? Ne zaman olur? Yani hangi tam sayılarda olur? Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 1'in karesi 1. 0'ın karesi 0. 1'in karesi 1. 2'nin karesi 4. 3'ü ya da eksi 3'ü alırsak 9 olur olmaz. Onlardan daha büyüklerini ya da daha küçüklerini de zaten alamayız. N'nin burada 5 tane değeri var. Ama bize n'yi sormuyor. A'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi şuraya bakalım. A dediğimiz ne? X kareli terimin katsayısı. Bakalım şimdi x kareli terime. Bir bakalım şöyle. X kareli terim burada nereden gelir? Buradaki x ile buradaki n'yi çarparsan gelir. Yani n x kare. Bir de buradaki eksi 1 ile buradaki x kareyi çarparsan gelir. Yani artı x kare. Yani ne olmuş oluyor arkadaşlar? Pardon, eksi x kare. Eksi 1 ile çarptığım için eksi x kare. Yani x kare parantezinde n eksi 1. İşte şu arkadaşımız a'ymış. Bize a'nın en küçük olmasını istiyor. O zaman n'nin en küçük değerini verelim şuraya n'ye. Eksi 2 verirsem eksi 2 eksi 1'den a'nın en küçük değeri eksi 3 olur. Doğru cevabımız da D şıkkı. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Hem delta, ikinci dereceden denklem hem de polinom kazanımları var. 2023'ün iyi sorularından da. Bak ilk derste çözüyoruz ama 2023'ün iyi sorularından. Ha şöyle değil tabii ki. 2023'ün en seçici sorusu değildi. Ama 2023'ün kesinlikle kolay sorularından değil. Onu söyleyeyim yani. Ha, hocam o zaman bizim işimiz